Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Şam'da diyor meydana gelen Mute Savaşı babı. Başlığımızın dipnotunda Mute, Kudüs'e yakın bir mahaldır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Busra yani şimdiki Havran emirine gönderdiği elçinin katledilmesi üzerine bir mukabele hareket etmek zarureti doğmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3000 kişilik bir kuvvet hazırlayıp başına Zeyd bin Harise, Allah ondan razı olsun, geçirdi. Bu küçük orduyu uğurlarken düşmanın önce İslam'a davet edilmesini ve kabul etmedikleri takdirde harp edilmesini emredip şunları buyurdu. Şayet Zeyd bin Harise şehit olursa yerine Cafer bin Ebu Talip ve o da şehit olursa yerine Abdullah bin Revaha kumandan olsun. O da şehit olursa Ehl-i İslam içlerinden birini seçsin. İslam askerlerinin karşısına Bizans kuvvetlerinin de katılmasıyla 100.000 kişilik bir ordunun çıktığı yukarıda geçen 3 sahabe ikram Efendimizin Allah onlardan razı olsun sırasıyla şehit olduğu bu harpte son olarak Halid bin Velid Allah ondan razı olsun sancağı eline almış, o gün akşama kadar harbe devam etmiştir. Sabahleyin yeni bir hücumla düşmanı bozan ve bir hayli zayiat verdiren İslam askeri salimen Medine'ye döndü. Bu harpten sonra Halid bin Velid Allah ondan razı olsun demiştir ki, Mute gününde elimde 9 kılıç parçalandı. Yalnızca ağzı enli yemani bir kılıç vardı. Elimde o mukavemet etti. Elime diyor o mukavemet etti. İslam devletinin Medine'de kurulmasından sonra Müslümanlarla Rumlar arasında yapılan ilk savaş Mute, Şam bölgesine giren Belka yakınlarındaki bir yerin adıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Asharp'tan Haris bin Umeyr'i Allah ondan razı olsun Busra Havran emiri Surahbil bin Amr el-Gassani'ye İslam'a davet mektubunu sunmak üzere yollamış ama bu sahabi Gassani tarafından şehit edilmişti. Halbuki elçiye zeval yoktur. Anlayışı gereğince düşman ülkeler bile birbirlerinin elçilerine dokunmazlardı.
Hz. Peygamber ashabına çok düşkündü. Onlardan birinin başına bir sıkıntı geldi mi ondan çok rahatsız olurdu. Bu sebeple ashabından birinin küstahça öldürülüşüne seyirci kalamazdı. Hemen 3000 kişilik bir ordu hazırladı. Ordunun kumandanı Zeyd bin Harise idi. Şayet bu zat şehit düşerse yerine Cafer bin Ebu Talip, o da şehit düşerse Abdullah bin Revaha geçecekti. Düşman önce İslam'a davet edilecekti. Kabul etmez ve cizyede razı olmazsa İslam elçisini öldüren bu canilerle savaşılacaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orduyu Seniyyetül Veda'ya kadar yürüyüp uğurladı. Halid bin Velid gibi yüksek askeri bir deha ve üstün strateji bilgisine sahip bir kimse de bu savaşa bir nefer olarak katılmıştır. Hicri 8, miladi 629 yılında İslam ordusu Medine'den çıkıp Mute'ye ulaştığında karşılarında Bizans'ın desteğiyle Hristiyan Araplardan oluşan 100.000 kişilik bir ordu bulmuşlardı. İslam ordusunun kumandanları meseleyi tartıştılar. Geri dönmek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haberci yollamak hususlarını görüştüler. Ancak savaş görüşü ağır basmış ve iki ordu karşılaşmıştı. Zeyd bin Harise Allah ondan razı olsun şehit düşünce sancağı Cafer aldı. Cafer de sağ eli kesilince bu sefer sancağı sol elinde tuttu. Sol eli de kesilince sancağı yine bırakmadı. Kesik iki elinin kalan kısımlarıyla sıkıştırarak göğsü arasında tuttu. Nihayet o da şehit düştü. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrine uyularak sancağı sahabelerin şairlerinden Abdullah bin Revaha aldı. O da şiirler söyleyerek harbetti ve şehadet şerbetini içti. İşte bu sırada askerlerde genel bir çöküntü doğmak üzereydi ki askerlerin hemen hepsinin isteği üzerine Halid bin Velid komandayı diyor ve sancağı eline aldı. O gün akşama kadar savaş yaptıktan sonra Halid ertesi sabaha kadar sağ kanatta bulunan Müslüman askerleri sol kanada, sol kanattakileri sağ kanada, arkadakileri öne ve öndekileri arkaya alarak yerlerini değişiklik yaptı. Böylece düşmana yeni destek kuvvetleri geliyormuş izlenimi vermek istiyordu.
Bir yandan da İslam ordusunu kesin hezimete uğratmak ve bütünüyle kılıçtan geçirilmekten korumak için yavaş yavaş geriye çekiliyordu. Hatta ricaeten evvelki bir hücumda Halid düşmana bir hayli kayıp vermişti ve bol ganimet de elde etmişti. İşte bu şekilde İslam ordusunu Medine'ye sağ salim geri getirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşı Medine'de olduğu gibi görmüş ve her safhasını minberden Müslümanlara anlatmıştı. Sıra ile kumandanların şehadetini anlattıktan sonra sıra Halid'e gelince en sonunda sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı buyurmuş ve bundan sonra Halid bin Velid'e Seyfullah lakabı verilmiştir. Halid bin Velid diyor ki Mute Savaşı'nda elimde 9 kılıç parçalandı. Bu ifadeden Mute Savaşı'nın ne kadar şiddetli geçtiğini anlıyoruz. Bu savaşa katılmış bulunan Abdullah bin Ömer diyor ki Mute günü ben Cafer'i şehit edilmiş olarak gördüm. Onun vücudunda süngü ve kılıç darbeleriyle 50 yara saydım. Bu 50 yaradan hiçbiri arkasında değildi. Bundan Cafer bin Ebu Talib'in ne kadar korkusuzca ve sanki arkasına hiç dönmeden düşmanla savaşmış olduğu anlaşılmaktadır. Cafer şehit olduktan sonra Cafer'i Tayyar, uçan Cafer diye anılmıştır. Allah yolunda kesilen iki koluna karşılık Cenab-ı Hak ona iki kanat ihsan etmiştir ki bu onun manen yüce mertebelere eriştirildiğine işarettir denilmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün ashabını ayırt etmeksizin çok severdi. Bu üç şehit kumandanı ve Habeşistan muhacirlerinden amcasının oğlu Cafer'i de çok severdi. Bir süre şehitlerinin ardından ağladı. Bu sevgi, şefkat, merhametin eseri olan ağlamaktı. Yoksa feryat değildi. Nitekim feryat tarzındaki ağlama haberleri kendisine ulaşınca böyle ağlamaktan Müslümanları yasakladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin ve bu arada amcasının oğlu Cafer'in ailesini de teselli etmişti.
Evet kardeşlerim. Yani okurken ben bile duygulandım. Rabbim onlardan razı olsun kardeşlerim. Onlar İslam'ın ilk şehitleri. Yani Rabbim bizlere de şehitlik mertebesi nasip etsin. Rabbim bizlere de onun yolunda ölen kullarından eylesin kardeşlerim. Allah bizleri imandan ayırmasın. Evet kardeşlerim, 4260 numaralı hadiste devam ediyoruz. İbn Ömer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kendisi Mute Savaşı'nda Cafer'i şehit edilmiş olarak görmüştür. Onun vücudunda süngü ve kılıç darbelerinden oluşan 50 yara saydım. Bu 50 yaradan hiçbirisi arkasında değildi. 4261. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mute Savaşı'nda Zeyd İbni Harise'yi kumandan tayin etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet Zeyd öldürülürse Cafer komutandır. Cafer de öldürülürse Abdullah İbni Revaha komutandır. O savaşa ben de katıldım. Biz Cafer İbni Ebi Talib'in şehit edildikten sonra aradık. Onu şehitler arasında bulduk. Onun bedeninde 90 küsür süngü ve ok yarası bulduk. 4262. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'in, Cafer'in ve Abdullah İbni Revaha'nın şehit edildiklerini Medine'de iken insanlara onların haberi gelmeden önce bildirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sancağı Zeyd İbni Harise aldı. Vuruldu. Sonra sancağı Cafer İbni Ebi Talip aldı. O da vuruldu. Sonra sancağı Abdullah İbni Ravaha aldı. O da vuruldu. Bundan sonra sancağı emirsiz olarak Halid İbni Velid aldı ve ona fetih ve zafer ihsan oldu. Bunu söylerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iki gözü yaş akıyordu. 4263. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Mute'de öldürülen Zeyd İbni Harise, Cafer, Abdullah İbni Revaha'nın Allah onlardan razı olsun ölümü haberi geldiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescitte oturdu.
Yüzündeki acı ve hüzün fark ediliyordu. Ben kapı aralığından bakıyordum. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, Cafer'in hanımı ve akrabaları" diyerek onların ağlaştıklarını söyledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kimseye kadınları yüksek sesle bağıra çağıra ağlamaktan yasaklamasını emretti. O adam da gitti ve o kadınlara yüksek sesle bağıra çağıra ağlamalarını yasakladı. Ancak onlar bunu dinlemediler. Sonra ikinci defa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve kadınların sözünü dinlemediklerini haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bundan yasakla buyurdu. O adam yine gelip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, vallahi kadınlar bize galebe çaldılar. Yani sözümüzü dinlemiyorlar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adama şöyle buyurdu. Öyleyse git ve o kadınların ağızlarına toprak saç. Ayşe Allah ondan razı olsun, ben o adama dedim ki, Allah senin burnunu toprağın tozuna bulasın. Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sana verdiği emri yerine getirmedin ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yordun ve sıkıntıya soktun. 4264. Amir Eşşabi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbni Ömer Allah ondan ve babasından razı olsun, Cafer'in oğlu Abdullah'a Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey iki kanatlı adamın oğlu diye selam verirdi. 4265. Halid İbnül Velid Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Mute Savaşı esnasında elimde 9 kılıç kırıldı. Yalnız elimde Yemen yapımı ağzı enli bir kılıç kırılmayıp dayandı. 4266. Halid İbnül Velid Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Mute Savaşı esnasında elimde 9 kılıç kırıldı. Yalnız elimde Yemen yapımı ağzı enli bir kılıç kırılmayıp dayandı. 4267. Numan İbni Beşir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir hastalığı esnasında Abdullah İbni Ravaha bayıldı. Yanında bulunan kız kardeşi Amra ağlamaya ve vah benim dağıma, vah benim şunuma demeye başladı. Abdullah İbni Ravaha ayılınca şöyle dedi. Sen başımda ağlayıp bazı sözler söyledikçe bana sen böyle misin deniyordu. 4268. Numan İbni Beşir Allah ondan razı olsun şöyle dedi.
Bir hastalığı esnasında Abdullah İbni Revaha bayıldı. Yukarıdaki hadisi zikretti. Abdullah İbni Revaha Mute Savaşı'nda şehit olduğunda kız kardeşi Amra onun için ağlamamıştır. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.